Ya bir dur ya. Bir dur.
Dengesiz ya.
Ne yapıyorsun kızım? Öldürecek misin sen bizi?
Kaçmasaydın sen de.
Ben kaçmıyorum, ben gidiyorum.
Ya bir dinlemedin ki. Bastın gittin.
Sen bir de üste mi çıkıyorsun ya?
Ya ne alakası var? Ben sadece konuşmak istiyorum seninle.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Çek arabanı.
Var. Konuşacak çok şey var.
Ne konuşacağım ben seninle? Çocuk peşini bıraksın diye 40 takla attın. Nasıl savunuyorsun sen onu ya? Ha? Nasıl koruyorsun onu? Yalanlarını mı dinleyeceğim ben senin?
Ya bana başka şans bırakmadı tamam mı? Ama telafi edeceğim.
Ne yapacaksın? Bu sefer de sınıfın ortasında sarılacak mısın bana?
Ne?
Diyorum ki o aptal festivale beni niye çağırdın? Niye elimi tuttun?
Ya çünkü bilsinler istedim. Benim seni seçtiğimi görsünler istedim.
Derin Hanım beni seçmiş ya. Ne kadar şanslıyım gerçekten. Önce sırtımdan bıçakla, sonra elimi tut vicdanını rahatlatmak için. Çok iyi. İyi geldin mi bari?
Kerem bir dinler misin? Lütfen.
Yağız haklıymış. Sen çok tehlikelisin. Senden uzak durmak lazım. Yok, senden uzak durmak lazım. Senden de evreninden de. Ya kızım o telefonu açmayacaksan kullanma o telefonu ya. Ne anlamı var?
Çok sağ ol Evren. Cidden yani bu halde eve gitsem de iyice kıyametler kopardı.
Sorun yok. Benim ev yakın. Bir uğrarız, üstünü değiştirirsin, sonra bırakırım ben seni eve.
Taksi çağırmaz mısın?
Nasıl? Anlamadım.
Yani şey diyorum, sen de oradan oraya benim yüzümden sürüklendin.
Sorun yok.
Sorun olmaz olur mu canım? Ya hadi ben işten atıldım neyse de sen adamı neredeyse...
Sen işten falan atılmadın Ece. Belli kesin kovuldu. Ama senin hala bir işin var.
Nasıl?
Seni kimse oradan atamaz diyorum. Yani eğer çalışmaya devam etmek istersen o kapı hala açık.
Ya istemez olur muyum? Sağ ol. Yani dediğin kadar varmış bu arada, anlamış oldum. Otel hayatı zormuş. Ya baksana sizin otelde bile neler oldu. Kim bilir başka yerde neler. Ama tabii burada sen olduğun için artık bir şey olmaz. Değil mi?
Sen yine de bana fazla güvenme ufaklık.
Ufaklık olduk ya.
Bak sen bir şeyler mırıldanıyorsun ve ben anlamıyorum.
Diyorum ki Kerem'i aramadım ya, merak etmiştir o beni şimdi.
Ara o zaman.
Ara da sizinkiler eşyalarımı verirken çantamı içine koymamışlar. Dolayısıyla telefonum yok.
Sen iyi alıştın ama.
Aa, Kerem arıyor. Alo?
Ece, senin ne işin var o herifin yanında ya?
Ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Ya neredesin sen söylesene bir.
Ben şimdi işten çıktım kardeşim. Evren'in evine gidiyorum. Üstüm üniformalı kaldığı için onu değiştirmem lazım.
Ya sen bu saatte o herifin evine mi gidiyorsun Ece? Salak mısın sen ya?
Adam dediğin Evren Kerem'ciğim. Ayrıca bugün bana çok yardım etti.
Ya Ece, konumunu at, bir yerde durun, ben seni gelip alıyorum. Hadi.
Gerek yok. Kerem'ciğim ben üstümü değiştirip kendim gelirim. Yani Evren bırakacak beni.
Ececiğim at konumunu, ben seni gelip alıyorum. Kapat şu telefonu ya.
Tamam oldu. Evde görüşürüz. Öpüyorum.
Ne oluyor? Önemli bir şey yok değil mi?
Yok. Yok yok. Ben ondan önce iş buldum ya, ondan birazcık gıcık olmuş.
Öyle diyorsan.
Evren bunlar yine onun Değil mi? Evren. Evren ne oluyor?
Hayrola? Ha? Ne oluyor? Bu sefer de kendi evime mi sokmayacaksınız beni? Ha? Cevap versenize lan. Kime diyorum lan? Ya ben çıldıracağım ya. Lan niye cevap vermiyorsunuz?
Evren Bey.
Hayırdır Ruhi? Bu seferki cezamız ne? Öğrenebilir miyim?
Eve giremezsiniz.
Kendi evime giremem öyle mi?
Otelde olay çıkarmışsınız.
Çıkardım evet.
Birini hırpalamışsınız.
Hırpaladım Ruhi evet.
İşte o hırpaladığınız kişi babanızın çok eski bir dostuymuş.
Kim olduğu fark etmez Ruhi. Yine olsa yine yapardım. Hatta daha beterini yapardım.
Yaparsınız biliyorum. Ama babanız da sessiz kalmaz. Yani şimdi bu Yağız olayının üzerine bir de bu eklenince babanız sizi gözünün önünden ayırmamaya.
Ben o herifin evine girmem Ruhi.
Biliyorum, o da biliyor. Bu yüzden sizi otelde misafir edeceğiz. Odanız hazır. Almak istediğiniz eşya var.
Yok. Var. Var. Sen korkma. Ben hemen geleceğim tamam mı? Bekle beni.
Kusura bakmayın Ece Hanım. Ha bu arada unutmadan. Çantanızı bugün o tatsız telaşta otelde unutmuşsunuz. Evren Bey'e vermek için yanımda getirmiştim, size vereyim. Buyurun. İçine kartımı da koydum. Bir ihtiyacınız olursa çekinmeden arayın.
Teşekkürler. Ruhi Bey, bakın ben gerçekten böyle olsun istemedim yani.
Üzülmeyin. Olur böyle şeyler baba oğul arasında.
İyi de benim yüzümden oldu.
Üzülmeyin. Evren Bey yapılması gerekeni yaptı.
Ama babası yapılması...
O da yapılması gerekeni yaptı.
Ev ev değil, mafya malikanesi anasını satayım. Kızım sen anlamıyor musun ya? Niye geliyorsun peşimden hala?
Ya sana değil. Evrene geldim.
Tamam hadi koş Evren'e haber ver. Kerem'in haberi var de bakalım ne diyecek sana. Koş hadi.
Bulamadınız mı aradığınız şeyi?
Hadi gidiyoruz. Söyle şu adamları çekilsinler.
Tamam. Evren Bey.
Ne var Ruhi?
Bir delilik yapmayın olur mu? Bakın bunu ben rica ediyorum. Adamlarımız otele kadar sizi takip edecekler.
Çek arabanı.
Tamam, tamam.
Çek.
Sakin.
Evren,
Seninle hiçbir ilgisi yok. Tamam mı? O herif benim açığımı bulmak için fırsat kollar zaten. Anladın mı? Seninle hiçbir ilgisi yok.
sen ne saklıyorsun? Ay, sen bunu mu almaya gittin? Gel bakayım gel.
Rahat duramadı.
Ya Evren bunu olacak mı? Otel senin. Ben de ne diyorum? Tamam sakin ol.
Dün gece bilip bilmeden konuştun, dinlemedin bile. Ama bak ben hala geliyorum sana bir şey anlatmaya.
Belki de dinlemek istemiyorumdur derin.
Niye?
Bunu istemiyorum ya. Ya söyleyeceğini söyledin zaten.
Ya belki bilmediğim başka şeyler var.
Bak ikiniz de aynısınız ya. Sıfır utanma.
Bilmiyorsun tamam mı?
Aynısınız gerçekten.
Herkes delirdi o gece.
Hadi.
Hayırdır ne oluyor?
Sen çok iyi biliyorsun ne olduğunu. Hadi. Yürü.
Kime diyorum ne oluyor? Kime diyorum oğlum ben?
Ya ne oluyor ya?
Kime diyorum ben?
Ya Evren hadi.
Bana bak sakin ol şampiyon. Sakin ol.
Ne diyorsun lan sen? Sen kimsin oğlum? Ya kim bu ya? Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun? Kimsin lan sen? Gel. Gel. Beni mi döveceksin lan?
Söyle çekilsinler Ruhi bırak.
Tamam, çekilin.
Bırakın lan şunu.
Sen kimsin lan? Ne olacak? Beni mi döveceksin lan sen?
Evren Bey, rica ediyorum.
Sen kime şerefsiz diyorsun lan? Ya bir dokunma tamam mı? Dokunma. Dokunma.
Evren Bey sakin.
Bana bak. Sen de, sen de. Bundan sonra uzak duruyorsunuz bizden. Duydunuz mu? Sakın bak. Bin arabaya.
Bırak.
Sakın.
Evren Bey sakin.
Bırak diyorum bırak.
Rica ediyorum.
Ne oluyor Derin?
Tamam. Anlatacağım söz. Ama önce şuradan gidelim lütfen.
Bin arabaya.
Ya Kerem, ne oluyor sana? Bir şey söylesene ya. Ne bu halin? Niye saldırdın çocuğa durup dururken?
Sırası değil hacı.
Ya ne zaman sırası o zaman Kerem? Ya bugün benim için neler yaptı haberin var mı? Benim yüzümden...
Ya savunma bana şunu.
Kerem o zaman anlat ne olduğunu.
Ya satmışlar bizi, satmışlar. Evren'le Yağız birleşip bizi satmışlar. Babamla ilgili ne biliyorsa saklamışlar. Oldu mu? Duydun mu?
Saçmalama, yapmamışlardır öyle bir şey.
Ya yapmışlar işte.
Ya pardon, ben bir su alabilir miyim? Acil ama.
Ne yapıyorsun sen Derin? Abartmıyor musun?
İlaç.
Görüyorum ilaç olduğunu. Daha yeni içmedin mi ilacını sen?
Yok bu başka. Ya suyu alabilir miyim? Sağ ol canım.
Sana diyorum daha yeni içmedin mi ilacını?
Artık eskisi gibi etki etmiyorlar zaten.
Etmez. Atarsan sürekli şeker gibi ağzına etmez. Sakinleştin mi?
Nasıl yapabilir böyle bir şey ya? Hayır ses kaydı bizde bunu biliyor. Sen neyine güveniyorsun ya?
Yağız polise yakalanmaktan korkmuyor Derin. Yakalansa bile babası onun suçunu örtbas eder. Cezasını da kendisi keser. Onun tek derdi sadece ve sadece babası.
Senin gibi yani.
Ben alışkınım.
O ne ya? Aa, ne işi var onun sende?
Kedi benim.
Sen de kedi.
Evet.
Bakayım. Ya Evren.
Tamam Derin korkma. Ne yapabilir sana ufacık şey, bakar mısın şuna?
Bakayım.
Hadi götürelim şunu.
Evren, bana da bir oda ayarlasana.
Hı.
Ben bu halde eve gidemeyeceğim. Hem zaten konuşacaklarımız var.
Hallederiz.
İyi akşamlar Evren Bey.
İyi akşamlar. Benim oda hazır mı?
Buyurun. Projeksiyonda istersiniz diye onu da hazırlattım.
Sağ ol. Derin içinde üst kattaki suite.
Tabii.
Ne oldu?
Gerçekten de konuşmamız lazım Derin. Bilmediğim şeyler var belli ki.
Buyurun.
Ece.